Arkadaşlar herkese merhabalar. 11. sınıf sonuç yayınlarının çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. 9. sayfayı çözeceğiz bugün arkadaşlar. Hemen şöyle rehber sorumuza bir bakalım. Rehber sorumuzda, örnek sorumuzda A noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre A'nın alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi çözüm kısmındaki şu bölgelere bir bakalım arkadaşlar. Bugünkü konumuz analitik düzlemde bölgeler. Şimdi dünyanın neresine giderseniz gidin. Bu bölgeler, analitik düzlemdeki bölgeler asla değişmez. Burası birinci bölgedir. Burası ikinci bölgedir. Burası üçüncü bölgedir arkadaşlar. Ve en sonda sağ alt köşeye de dördüncü bölge diyeceğiz. Birinci bölgedeki apsis ve ordinatlarımız, yani hem x hem de y eksenleri her ikisi de aynı anda pozitiftir. İkinci noktada bölgede ise apsis negatifken ordinat pozitif. Yani x negatif, y pozitif. Şöyle düşünün. Bakın burası orijin değil mi? Evet. Orijin sağ tarafına gidersen artı x gibi sayılar, pozitifleri elde edersin. Sol tarafına gidersen eksi x gibi negatif sayıları. Yukarıya çıkarsan artı sayılar, yani artı 1, artı 2, artı 3 gibi. Alt tarafa iniş yaparsak negatif sayılar gelecektir. Eksi y gibi negatif sayılar. Şimdi arkadaşlar şu orijini güzel yazalım. Evet. Şimdi ben burada mesela 3. bölgede nasıl eksi olduğunu anlayabilirim. Bir nokta seçtiğimizde bunu x'e hizaladığınızda burada negatif bir sayıya denk gelirsiniz. Y eksenine hizaladığınızda, o yüzden bu y ekseninde de negatif bir sayıya denk geleceğimiz için o zaman x'i de negatif, y'si de negatif olacaktır. Ama 4. bölgeden bir nokta aldığınızda 4. bölgeden x'i pozitifken y'si ise negatif olacaktır arkadaşlar. Yani x pozitif, y de negatif olmalıdır. Şöyle ezberleyebilirsiniz. Bakın analitik düzlemde şöyle kabaca çizelim. Burası artı artı. Yani hem x hem y de artı artı olacak. Burada 3. bölgede her ikisi negatif, eksi eksi. Burada x eksi iken y artı. Burada ise x artı iken y eksi olmalıdır. Yani buradaki ikinci ve dördüncü bölgelerde işaretler tam tersidir. Eksi artı ikinci bölge, artı eksi dördüncü bölge olmalıdır. O halde şimdi sorumuzu bir beraber birlikte çözelim arkadaşlar. Ne demiş soruda? A noktası analitik düzlemin ikinci bölgesinde olduğuna göre. Şimdi ikinci bölgedeki noktaların apsisleri negatif, yani x'ler negatif, y'ler pozitif olmalıdır. Demek ki burası negatif, burası pozitif olmalıymış. Negatif olduğunu şöyle gösterebilirim. A eksi 2 küçüktür 0. Yani A sayısı buradan 2'den küçük olmalıymış.
Tam sayı olarak 1, 0, eksi 1 gibi değerler ama nereye kadar gideceğiz? Bir de 2a artı 8 büyüktür 0, yani pozitif olması gerekiyor. 8'i karşıya atarsak 2a büyüktür eksi 8. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde a sayısı da eksi 4'ten büyük olmalıymış. Demek ki eksi 4 ile artı 2 arasındaki tam sayılar. Eksi 4 küçüktür a, o da küçüktür 2. Buradaki tam sayılar hangileridir? Toplamlarını da sormuşlar. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 0, 1, başka da yok. O zaman artı 1 eksi 1'i götürdüğü için geriye kalanları toplarsam doğru cevabımız eksi 5 olmalıdır. Bakalım, evet, doğru cevap zaten eksi 5'miş. Birinci sorumuz. A noktası analitik düzlemin birinci bölgesinde olduğuna göre M kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Her ikisi de pozitif olmalıdır arkadaşlar birinci bölgede olduğu için. Yani m eksi 3'ün de pozitif, yani sıfırdan büyük. O halde m büyüktür 3 olacaktır. Bu dursun. Bir de 7 eksi m küçüktür, pardon büyüktür. Her ikisi de pozitif. Büyüktür 0. M'yi karşıya atarsam 7 büyüktür m oldu. Yani bu adam 7'den küçük, 3'ten büyük. Bunları ortak çözüm yapacak olursak 3 ile 7 arasında alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? 4, 5 ve 6 olmak üzere toplamda 3 tane tam sayı değeri vardır. Evet, ikinci soruyla devam edelim. A noktası analitik düzlemin 3. bölgesinde olduğuna göre n'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar 3. bölgede ise hemen şöyle 3. bölgeden bir tane nokta seçelim. Bakın 3. bölgedeki bir noktanın hem x'i negatif, şöyle hemen bunu yan tarafa alayım. Seçtiğim noktanın x'i de negatiftir, y'si de negatiftir arkadaşlar. 3. bölge burasıydı. 3. bölge. O zaman her ikisinin de negatif olması için sıfırdan küçük olması gerekiyor. 8 eksi 2n küçüktür 0. Şu eksi 2n'i karşıya gönder. 8 küçüktür 2n. 2'ye böldüm mü 4. Küçüktür n. 5 olur, 6, 7 diye kaça kadar gideceğiz? Bir de n eksi 9, o da negatif. Yani o da sıfırdan küçük. Eksi 9'u karşıya artı 9 diye gönderdiğimiz için n de 9'dan küçükmüş. Şimdi 9'da 4 arasındaki tam sayıların toplamını bulmamız isteniyor. O halde arkadaşlar 5, 6, 7 ve 8 olabilir. 5, 6 daha 11, 7 daha 18, 8 daha 26 gelecektir. Doğru cevabımız 26 olmalıdır arkadaşlar. Üçüncü soru.
Analitik düzlemde A noktası 4. bölgede olduğuna göre B noktası aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar biz A noktasının M virgül N'in 4. bölgede olduğunu biliyorsak 4. bölgedeki bütün doğruların, noktaların apsisi pozitifken ordinatı da negatiftir. Yani M pozitif, N negatif olmalıymış. M sıfırdan küçük, yani M eksi, pardon sıfırdan büyük, özür dilerim. Sıfırdan büyük artı N sıfırdan küçük, o eksi. Şimdi B noktası M çarpı N virgül N eksi M hangisi olabilir diyor. Şimdi sen bir pozitifle bir negatifi çarparsan burası kesinlikle negatif gelecektir. O zaman şıklarda bak birincilerin negatif olanlarını bırak, diğerlerini ele. Bu da pozitif elendi. Pozitif olduğu için elendi. N'den M'yi çıkartırsak. Şimdi N eksi M'nin işaretini bulalım. N negatif. Eksi 1 eksi 2 gibi bir sayı. M de pozitif 3 5 gibi bir sayı. Çıkarttığında eksi 4 kalacaktır. Yani aslında şöyle düşün bak. Bu eksi. Bu artı önündeki eksiyle çarpıldığı için eksi oldu. İki tane negatifi topladığında o da sıfırdan küçük, yani negatif olmalıymış. Her ikisinin negatif olan hangi seçenekte arkadaşlar? E seçeneğidir. Doğru cevap o yüzden Edirne olmalıdır. Dördüncü soruda A noktası analitik düzlemin birinci bölgesinde olduğuna göre, şimdi birinci bölgedeki bir noktanın hem apsisi hem de ordinatı, yani x'i de y'si de her ikisi de pozitif. Ne var ne yok hepsi pozitif. A pozitif, o cepte. Eksi B pozitifse o zaman buradan her tarafı eksiyle çarparsak arkadaşlar artı B eşittir eksi olur. Yani B sayımız da negatif olmalıymış. Peki A artı 4 virgül B eksi 2 noktası hangi bölgededir diye sormuş. B noktası A artı 4 ile B eksi 2. B eksi 2. Şimdi bu noktalarda arkadaşlar A zaten pozitif bir sayı olduğu için 4 ile de toplarsam burası kesinlikle pozitif olmalıymış. B negatif, bir de 2 çıkartırsam burası da kesinlikle negatif olmalıymış. Bu artı ve eksi analitik düzlemin kaçıncı bölgesine girer? X'in pozitif, Y'si de negatif. O zaman bunlar kaçıncı bölgedeymiş? Dördüncü bölgede. Yani B noktası analitik düzlemin dördüncü bölgesinde olmalıymış arkadaşlar. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim mi, geçmeyelim mi? Onu bir sonraki videoda işleyelim arkadaşlar. Şimdi ben size şöyle bir basit hatırlatma yapmak istiyorum. Bir nokta x ekseni üzerindeyse neydi arkadaşlar? Bir önceki videomuzda bunları görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. X ekseni üzerindeyse Üzerinde ise y'si sıfırdır. Eğer ki y ekseni üzerinde ise o zaman bu sefer de x'i sıfır olmalıdır. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Bunlara iyi bakın, iyi çalışın. Evet. Böylece bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Videoyu ne kadar çok paylaşırsanız, sosyal medya olsun, arkadaşlarınız olsun, okulunuzdaki, dershanedeki arkadaşlarınızla o kadar çok kişiye ulaşmış oluruz. Bu sayede kanalımız sizler sayesinde daha çabuk büyür ve sizlerle bir aile olmuş oluruz arkadaşlar. Bu konuda desteğinize ihtiyacımız var maalesef ki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.